Babatorik.
Süper Lig'de Fenerbahce kendi sahasında Mersin İdman Yurdu'nu ağırlayacak. Yine e, cezası nedeniyle e, sadece bayan taraftarların ve çocuk taraftarların izleyeceği bir maç ama stadyumu dolduruyorlar açıkçası. Fenerbahçe'de bildiğiniz gibi e, yani eksikler e, can sıkıyordu. Bazı sevindirici haberler var. Mesela Volkan'ın e, takıma döneceği söyleniyor. Bunun dışında e, iyileşen oyuncular olacak ama Musa Sow'un bir e, sakatlığı var ve bu can sıktı. Krasic de bildiğiniz gibi sakatlanmıştı. Özellikle e, Alex'in de yaşadığı bu kriz de düşünüldüğünde ön taraftaki oyuncularla ilgili bir sıkıntı e, en azından olduğunu söyleyebilirim bu e, Mersin İdman Yurdu maçı öncesinde ama e, ben yani Fenerbahçe'nin ne olursa olsun Mersin İdman Yurdu kilidini ki e, ben Nurullah Sağlam genelde böyle tempolu maçlar oynuyor. Böyle dişe diş oynamaya çalışıyor ama Fenerbahçe'nin e, mesela M R'sinde sahne alacağı bir maç olarak düşünüyorum ben bunu. E, bu direnci özellikle orta sahasındaki gücü ve hücumdaki mesela Kuyt'ın etkinliğiyle bile, sadece Kuyt'la bile çözebileceğine kanaatim var. O yüzden e, taraf bahsinde Fenerbahçe'yi ön plana çıkarmak istiyorum. Mersin İdman Yurdu Lig'e e, yani e, geçen seneye benzer bir başlangıç yaptı. İç saha maçlarında sıkıntılar olan, deplasmanda daha iyi gözüken bir takımdı Mersin İdman Yurdu. Ee, Eskişehir'e kaybettiler. üç birlik bir mağlubiyet aldılar. Bu tabii moral bozucu bir mağlubiyet ama deplasmanda daha iyiler ama zaten Fenerbahçe doğrudan Mersin İdman Yurdu'nun e, rakibi değil bence. Ee, iyi mücadele edeceklerdir ki Nurullah Sağlam takımlarının hiçbirisi öyle e, oyun çirkinleştirme niyetinde olmazlar. Genelde iyi futbol oynamaya çalışırlar. E, bu bakımdan da e, hani futbol açısından da çok kötü bir maç olmaz diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin favori olduğu ve belki de handikap bile yapabileceği bir maç benim sizlere yorumum.
Babatorik.